Ona göre mi bilgi verileceksin? Sen fotoğrafını çektin. Kaymakam Bey'e bir yol göstersen arabayı aldığımızda da.
Belediye ekiplerimiz geldi sağ olsunlar. Evet. Evet.
O gitmez, gitmez. Gitmez o, gitmez.
Komutanlarımız, karakol komutanımız,
Gel lan, gel lan, nereye? Nereye?
Hakan abi, Hakan abi diyorum ya.
Abdullah geç.
Şunu al da götür ya.
zabıta komiserimiz. Benim benim arabaya at, benim arabaya at, senin arabaya at, bagaja koy.
At bagaja.
Bagajın sahibi çıkarsa
Köpeğimizin durumu iyi şu an için. Evet. Sprey sıkıldı. Şuradan bir kapı yapıştı. Bakabilir miyik?
Tabii tabii gel abi. Gel.
Evet. Sprey sıkıldı. İlk tedavisi yapıldı. Bolu'ya gidiyor.
Bilmiyorum, veterinerimiz.
Veterinerimiz geliyor. Yaralı yeri bura arkadaşlar. Sprey sıktılar. Şu anki genel durumu iyi.
İçerinin ışığını yaktım ben. Dur dur dur. Atlayacağım bak.
Lan
Kaçacak.
Kendinizi ısıtırmayın.
oğlum kendinizi ısırttıracaksınız la. Kendini Gökhan yarasından tutma ısıtırır döner möner kardeşim bak.
Gel, gel, gel.
Gökhan.
Yok yok.
Ona göre mi bilgi verileceksin? Sen fotoğrafını çektin.
Çek.